Merhaba değerli kullanıcılarımız. Bugün panelimize lokal transfer üzerinden nasıl bakiye yüklememiz gerekiyor, bunu inceleyeceğiz. Sellerfulfilment panelimizden başlayalım. Sayfanın sağ üst kısmında bulunan insan ikonuna tıklayalım ve bakiye işlemleri kısmına giriş yapalım. Burada bakiye yükle butonuna tıklayalım. Ödeme yöntemi seçeneğinden lokal transferi seçelim. İlk olarak adımızı soyadımızı bu kısma yazmamız gerekir. Bir örnek olduğu için deneme ödeme olarak dolduruyorum. Sonrasında göndermek istediğimiz miktarı yazıyoruz. Bakiye talebi göndermeden önce yukarıda bulunan bilgilere dikkat edelim. Bu bilgiler Seller Fulfillment'a ait Bank of America hesap bilgileridir. Talep oluşturmadan önce TransferWise hesabımıza geçip bu bilgileri kullanacağız. O yüzden bakiye talebi göndermeden önce TransferWise tarafına geçiş yapıyoruz. TransferWise ana sayfasına geldik. Bu sayfada bulunan Send butonuna tıklıyoruz. Gelen sayfada bizden miktarları ve para birimlerini girmemizi istiyor. Biz Amerikan doları ile gönderim yapacağımız için iki taraf için de U S D birimini seçiyoruz. Göndermek istediğimiz miktarı alt kısma yazıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken unsur şudur. Göndermek istediğiniz miktarı üst kısma yazarsanız eğer, Wise bu gönderimden kesinti yapacaktır. Göndermiş olduğunuz bakiye talebinizi kesintili olarak kabul etmek zorunda kalacağız. Yüklemek istediğiniz bakiye miktarını eksiksiz bir şekilde göndermek istiyorsanız, tam miktarı en alt kısımda bulunan kutucuğa yazmalısınız. Göndermek istediğimiz bakiye miktarını yazdıktan sonra devam ediyoruz. Burada eğer bilgilerimiz kayıtlı değilse yeni bir alıcı ekleyeceğiz. Add Recipient'e tıklayarak devam edelim. Banka bilgileri ile göndereceğimiz için banka bilgilerini gir seçeneğine tıklıyoruz. Burada iki insan ikonu bulunan başkası seçeneği ile devam ediyoruz. Önümüze doldurmamız gereken banka bilgileri sayfası geldi. Buradaki bilgilere bakiye talebi oluşturduğumuz sayfadan ulaşacağız. Bir mail girmemiz gerekiyor. Tekrar Sellerfulfilment paneline geçiş yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi bilgiler bulunmakta. Teker teker kopyala yapıştır ile bilgileri dolduracağız. Routing number bilgilerimiz de bu kısımda yer almaktadır.
Hesap türü kısmı için Checking seçeneğini işaretliyoruz. Ülke olarak Amerika'yı seçiyoruz. Şehir kısmına Chicago yazıyoruz. Recipient adres kısmını ise kopyalayıp yapıştırıyoruz. Eyalet bilgilerinden Illinois'i seçtikten sonra zip code kısmına altmış altı yüz kırk dört yazıyoruz. Herhangi bir yanlışlık olmaması adına bilgileri karşılaştırıyoruz. Bilgileri doğruladıktan sonra kabul et seçeneğine tıklıyoruz. Bu seçeneğe tıkladıktan sonra makbuzumuzu görebiliyoruz. Burada gönderdiğiniz miktarı ve bize ulaşan miktarı görüntüleyebilirsiniz. Banka bilgilerimiz de burada yer alacaktır. Tüm her şeyi doğruladıktan sonra aşağıda bulunan kısımdaki kutucuğu işaretliyoruz ve ödemeyi gerçekleştiriyoruz. Bu butona tıkladıktan sonra ödemeniz yola çıkacaktır. TransferWise üzerinden bu yapacağınız ödemeler bir buçuk iş günü içerisinde onaylanacaktır. Bu bekletme sadece birkaç defaya mahsus bir bekletmedir. Birkaç kere ödeme gerçekleştirdikten sonra ise ödemeleriniz saniyeler içerisinde gerçekleşecektir. TransferWise üzerinden banka bilgilerimize ödeme gönderdikten sonra Sellerfulfilment paneline geri dönüyoruz. Bu ekrandaki bilgilerle ödememizi gönderdik. Şimdi ise oluşturduğumuz bakiye yükleme talebini göndereceğiz. Bütün bu görmüş olduğunuz bilgileri doldurduktan sonra gönder butonuna tıklayarak talep oluşturuyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi talebimiz oluşturuldu. Bundan sonra ödememizin Seller Fulfillment'e ulaşmasını beklemek kalıyor. Göndermiş olduğunuz ödemeler hesaplarımıza transfer olduğu zaman bakiyeleriniz onaylanacaktır. Lokal transfer yöntemi ile TransferWise üzerinden ödeme gerçekleştirme işlemlerimiz bu kadardır. Teşekkürler.